Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Mustafa. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Sabah da çekmiştim videosunu ama abi ne oluyor? Ama arkadaşlar şimdi daha çok çekeceğim. Başlayalım, hemen uyuyalım biz biraz. Mavo. Gel Tolga, Tolga da var. Tolga Maran. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi döverim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videolarını izlemeyi unutmayın. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Şöyle mızrakımız var. Mızrak.
Şeyinde ne var?
Burası benim şeyim Tolga.
Uçma, Survivor.
Arkadaşlar gene oyun map'imizde oynuyoruz. Tolga şimdi anlatıyorum oyunu sana. Bu bizim oyun map'imiz Tolga, tamam mı? Biz burada şeyler yapacağız. Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bak ben önceki kanal videolarımda burada çiftlik falan kurdum. Kurtlarım falan var. Bir de bizim bir tane madenimiz var. Bir bura var. Bir de şu oyunun kendi madeni var bak. Bugün senin onların birine gideceğiz Tolgacığım. Ama bizim meşaleye ihtiyacımız var.
Birisine de ben
Ben bir tane meşale devam ediyoruz. Mızrağımız var şöyle gördüğünüz gibi. Mızrağımızı hemen atalım.
Niye atıyorsun?
Sen sor diye. Şimdi gelelim, madenimiz böyle Tolga. Burada portal var. Ben orayı ele geçirdim. Video dışında. Buralar böyle maden var iki tane. Ben burayı ele geçirdim şu aşağı kadar. Göstereyim mi?
Göster.
Şunları göstereyim.
Zombi falan var mı?
İşte zombiler var bak. Burası madenimiz. Ben burayı biraz ele geçirdim gene. Spawnerları görüyor musun?
Şunlar, onları kır. Doğarlar.
Görüyor musun zombi seslerini? Creeper var lan şurada.
Spavlanıyorlar işte, madeni yok ederler. Onları kır. Doğuyorlar yeniden.
Kıramıyorum ki, kazmam yok. Bir tane kazma almamız lazım. Bir tane kazma alıp gelelim.
Elinle
Arkadaşlar devam ediyoruz. Baş belası sinir bozan geldi.
Eline kılıcı alsana gerçekten.
Şimdi 31 meşalemiz var. Tolgacığım. Kıralım burayı. Burada zombi var mıydı?
Var.
Kıralım da. Ben meşale koyacağım.
Var, görmüyor.
Allah belasını. Körüm da ben. Oha!
Eline çok donuyor lan. Değil mi?
Hele. Oha! Creeper'lara bak.
Öpüşüyor.
Görüyor musun lan creeper'ları?
Ya orada ne var şurada? Oraya ne koy?
Ben koymadım ki. At eğri var.
Lan oha! Onları öldür kanka.
Oğlum.
La öldürsene geç.
Lan.
Oo.
Ray var lan burada. Burada ne var? Burada. Oğlum.
Oğlum biz yayını durdur da telefonu bir sıfırla.
Niye?
Uygulama oradan şey yapınca
Aha.
kendi kendine oluyor. O ne?
Oğlum. Kavga çıktı la burada bir anda. Hiçbir şeyimiz yok lan oraya koyacak. Kapıyı alacağım.
Geber.
Şuraya kapı koyalım. Heh. Ne verdi la bu bize? Yavaşlık. Avare verdi. Yavaş değilim ki oğlum ben. Oha o ne?
Oyunu durdursana kanka.
Kanka dur şunu öldüreyim de. Oğlum o ne la?
Çok donuyor. Oynayamıyorsun işte.
Öldürdüm mü?
Uygulamayı evet öldüm.
Allah belasının. Oha. Oğlum o ne la? Arkadaşlar. Burada da zombi var la. Oğlum nereye gitsem bir zincir zombi var ya. Tolga ben oyunu geçtim. Biz buraya nasıl gireceğiz kanka? Creeper'ları görüyor musun? 4 tane creeper spawner'ı var.
Ver ben geç.
Ne yapacaksın ki sen?
Sen benim.
Donuyor diye mi?
Yok ben geçebilirim.
Yok la. Oha!
Oha!
Şuraya bir tane.
Raya binmiş. Görmüyor musun?
Görüyorum.
Örümcek kol örümcek. Oha!
Raya binmiş la harbiden. Oğlum. Şuradaki spawner'lara biraz avare de geldi.
Avare. Yani
Oha!
lan bir şeyle çalışıyor.
Meşale koyacağım.
Bunlar düşman mı birbirlerine?
Yok la. Şu iskeleti nasıl alacağız?
Fırlat şeyi fırlat.
Kardeşim bak.
Çok dönüyor la.
Donmuyor la.
Donmasından değil. Oyun. Abicim.
Öldürünce yavaş hızlanıyor oyun. Değil mi?
Sen donuyor mu diyorsun la buna?
Evet.
Donmak değil.
Oğlum bir ver de ben de oynayayım ya. Hep sen oyna.
Tamam, sonrakinde sen oynayacağım. Arkadaşlar biraz da şuraya vuralım. Bakalım. Burada ne yapacağız? Baltalı köylüler var la burada.
Yerde para mı ne? Ev. Aa!
Hello. Biliyorum.
Mücevherler.
Şuraya hemen bir tane meşale atacağım. Koydu sonunda. Arka tarafa geçecek mi la?
O mücevherleri al bence. De alınca ne işe yarıyor?
Allah belasını.
Kaç kaç kaç. Lan kaçsana.
Lan ne koyacağım buraya? Bir tane şundan koyak la.
Hızlı.
Tolga canımı gördün mü?
Lan zekalı. Lan gerizekalı mısın oğlum?
Adam bir atsa öleceğim. Tolga. Devam ediyoruz arkadaşlar. Da benim canım çok fazla. Ben onu Tolga döverim bak. Oğlum bak.
Hep sen oynuyor.
Arkadaşlar. Tam vereceğim la şimdi. Akşam oldu mu? Akşam olduysa boku yedik. La oğlum bir elleme la şunu. Canım da zaten kalmış yarım kalp. Hiç demiyorsunuz ki arkadaşlar abi canım yarım kalp kalmış. Adam bir vursa bir...
Oğlum hiç kimse yok yayında. Yayında hiç kimse yok.
Birazcık yemek yiyeceğim Tolga. Yoksa öleceğiz. Burada yemek yok. Ya nerede yemek var kardeşim? Arkadaşlar.
Orada da olmaz diyor.
Şu şeyi kıralım bir. Yemek var mı? Burada. Bura bomboş.
Şey var sende. Zombi eti.
Bunu yersem daha çok kötü olur. Neyse arkadaşlar, daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.